Yıllar önce tüp mide ameliyatı sonrası büyük bir miktarda kilo kaybı sonucu vücudun değişik yerlerinde deri fazlalığı oluşmuş. Bunlar karın, jinekomasti, uyluk, kol. Hastamız karın ve bazı bölgelerini başka merkezlere yaptıktan sonra biz de hastamızın sırt germesini ve uyluk germesini yaptık. Ve öncesinde de üst göz kapağı operasyonu yaptık. Hastamız gayet uyumlu. İşlem öncesi ve işlem sonrasında hiçbir sorun yaşamadık. Gayet iyileşti. Hastanın yorumlarını almak için kendisine soruyorum. Bünyamin Bey, nasıl geçirdiniz bu süreci? Öncesinde bizi nasıl buldunuz?
Gönül Hanım'ın tavsiyesiyle geldim. Ondan sonra iyi geçti. Ben çok memnun kaldım. Uyluk germesi, bel germesi iyi geçti. Bir ağrısız da yaşamadım. Yani iyi yani, ben memnun kaldım yani. Daha 6 hafta oldu. Gitgide de iyileşiyor yani yaralar.
Uyluk germe operasyonu özellik isteyen bir ameliyatlardan birisidir. Ben de bu konuda bayağı çalıştım. Bünyamin hocamızın da bu konuda memnuniyetleri bizi mutlu etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hem uyumlu olmasından hem de sonucunun bu kadar iyi olmasından dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.